Geliyor, geliyor sen. Maymun ne yapıyorsun sen? Aa, nerelere çıkıyor bu maymun? Yaramaz maymun. <laughs> Bak yemeğini yiyor. Gördün mü maymunu? Evet. Aa, aa, maymuna bak sen. Aa, yaramaz maymun nereye çıktı? <laughs> evet. Bak elmasını yiyor. <laughs> Sarp gördün mü? Maymun nereye çıktı? Çok sevimli değil mi? İşte sen? Bak elmasını nasıl yiyor. Ne <laughs> Sevdin mi sen maymuna? Hadi gidelim şimdi başka. Hayvanlara bakmaya. Çok güzel. Çok güzel. Hadi gel bakalım. Daha, daha başka hayvanlar da gerçek vardır. mı? Ben... Evet gerçek hayvanlar varmış burada. Ne büyük korkum. Gerçekten iyi yaptık burayı. Sen de tatlısın ya. Ellerine bak bir de. Ama bir şey. bir şey Sarp gördün mü bak nasıl yiyor meyvesini. Hı. Elmayı nasıl yiyor. Bak. Biraz... bak. Bak bak inecek galiba oradan Sarp şimdi. Ya. Aşağı inecek ya. mi acaba? yanlış şey var. Çok seviniyor. Biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun?